Meçhul yani bizim buranın pazarı belli zaten. E şimdi biz bu kadar sıkıntıyı atlattık ama abim bir tanesi bir şey söyledi. Onun, onun gibi mesela şimdi traktörün adam veya dıştan çiftçiden müstakilden almış orada hani kaçmak esnaf e, esnası yapıyor yani. Yani günün değerlendiriyor. Oradan karpuz alıyor veya kendisi malını değerlendiriyor. Gelip böyle elini kolunu sallaya sallaya aynı şekilde eski pazara gelip satacak mı? Yoksa yani bizi gelip de satmasını zaten yapmayız yani buna.
Ee, biz üreticiye engel olamayız. Yani bir Morköylü, bir e, Kuruköylü vatandaşımıza, bir e, Kargı'daki vatandaşımız, e, Doğanyurt'taki vatandaşımız bir traktör karpuz satıp gelmiş, Akçaova satmak için geliyor. Buna engel olma şansımız olacağını ben inanmıyorum. Ama kaptı kaçtı dediği, sizin dediğiniz gibi e, şey esnaflara onlara engel olmaya çalışacağız.
Şimdi misal şöyle bir şey daha diyeyim.
E,
O çatı altı, şu anda hepimiz bir çatı altına gireceğiz. Mesela en ufak örnek bir karpuzlu. Yani aynı e, memleketin çocuklarıyız. Orada bir iş girdiğin zaman sen burayı yayınlayacaksan yüz elli lira diyor kart parası. Vermezsen yayınmazsın kardeşim diyor. Buyur diyor. Yol orada. Yani bu şekilde bir şey yaparsak bizim açımızdan da iyi olur. O da devamlı gelir. Hem vatandaş açısından da iyi olur.
Zaten bu padoklara, padokları alırken biz sizlere kartlar açacağız.
Evet, böyle bir şey olması lazım.
E, kart, hepinize ayrı ayrı kartlar alacağız. Herkes kendi yerinde sorumlu olacak. Çünkü e, biz e, bu yaptığımız e, pazar yerine e, numara vereceğiz. E, numara üzerinden sizlerle sözleşme yapacağız. Kartlarınızı dağıtacağız. Herkes kendi yerinden sorumlu olacak.
Yani ben gelmediğim zaman bir başkası yayınlamayacak yani bu şekilde olması lazım.
Sen müsaade etmezsen olmaz.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Ha, ben e, Esnaf Derneği Başkanımız, Akçaova Esnaf Derneği Başkanımız Ramazan Bey şunu bize hatırlattı. Ee, eğer e, mesela üç ay sonra manavcılığı bırakacaksınız. Birisi devretmek istiyorsanız kesinlikle kesinlikle kendi başınıza devredemeyeceksiniz. Belediyeye geleceksiniz, belediyede devredeceksiniz.
Hava parası denilen şey olmasın. Yaşım yemek denilen.
Kesinlikle bunun önüne geçmemiz lazım. Ee, mesela altı ay sonra tuttu manavlığı bırakacaksın. Kim kim bırakacak, e, ne yapacak? Akıl sen tutacak, Hasan satacak. Ha, bunu satamayacaksın.
Belediye gelecekse belediye devredeceğiz.
Evet, yeniden sözleşme.
Bunu da buradan uyarmış olalım.
Ya belediyeden aldım. Belediye teslim edecek, belediye nereye verirse o şekilde alacak.
Yani bu memlekette çok yerde var ya, her dalda var. Ayrı pekiştirme olayları, hava parası olayına alışmayalım.
Evet, onun zaten olmasın.
Sağımda Akçaova Esnafı Kemal Derneği Başkanımız Ramazan Bey. Öbür tarafında onun ismi de Ramazan. Çine Manavlar Odası Derneği Başkanı. Önceki e, ilk başta ön taraflara e, Manavlar Çine, Manavlar Derneği'ne üye olan, e, vergi veren mükellefleri sıralayacağız. E, ondan sonra sıralar devam edecek. Üreticiler daha sonra alt taraflara veya arka taraflara vereceğiz. Bunu da, buna da bilginiz olsun.
Başkanım, siz önerileri, toplu sanırım herkesin talebi, bir şeyler yapabilir misin? Bu da birleşiyor benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Bunu da arkadaşlarımıza öncesinde bir değerlendirin sonra gibi.
Önerisi olan varsa bu talep etsin, biz değerlendirelim tekrar.
Başkanım şimdi Ulu Pazar da buna benzer bir şey yaptı. Orada mesela ma e, manifaturacılarla manavların metrekareleri farklı olmasına rağmen aynı fiyat uygulanıyor. Mesela ben altı metresi alacağım, benim malım geniş. Manav bir dört metrede idare edebilir. Ben de yirmi veriyorum, o da yirmi veriyor. Ben mesleğimden dolayı biraz da geniş yer arıyorum ben. Öyle bir şey olmaz mı?
Tamam, değerlendireceğiz. Siz yaz, yazdığın işi e, not alıyor arkadaşlarımız.
Ha.
Bu notları tekrar e, biz belediye meclisi arkadaşlarımızla, onlar da kendileri de olacaklar. Onlarla tekrar değerlendirmesi yapacağız bunları. Herhalde e, olumlu sonuç çıkacağına ben inanıyorum.
Sayın Başkanım, manav arkadaşlar tamam eyvallah. Sözümüz yok. Dışarıdan başka birilerinin gelmesi, gelme şansı da yok. Şimdi genelde bayramlarda tuhafiyeci arkadaşların veyahut da ne bileyim e, benim gibi baharatçı veyahut da oyuncakçı bu tür arkadaşlar, hırdavatçı arkadaşların bayram, bayram pazarlarında arifelerinde mesela kaçamak esnaflar gelir. Onları ne yapacağız? Manavları tamam anladık. O da var yani. Şimdi adam geliyor. Boş bulduğu yere açacak. O bayram haftasında her yerde mesela arifede pazar oluyor. Ama bu yer boş. Geldi adam açmak istiyor. Bunu ne yapacağız?
Vallahi bizim burada öyle bir şey olmuyor. Bizim burada olan şey var. Ramazan bayramı iki üç gün gencer oluyor.
Bir gün genel, genel
Bu gencer oluyor. Bu, bu, bu iki üç yüz yıldan beri olan bir şey.
şüphesiz.
Bu da
Gençler olayı bir kültür olayı. Akçaova'mıza lazım.
Abi gengel hariç bayram haftalarında mesela bayram Esnaf ne diyor? Nasıl burada Arife pazarı kurulur diyor. Ne diyor esnaf?
Ee, bizim burada bugüne kadar böyle bir şey olmadı. Sadece gençlerde çok oluyor bu. Bunu da engelleyemeyiz herhalde.
Gencer, gençlerde sözümüz yok. Gencerler gelir.
Şöyle bir şey kardeşim demek istiyor ki yıl on iki ay, yıl on iki ay kahrını biz çekiyoruz.
İstemiyorum. Yıl on iki ay gelen esnaf mı öncelik yoksa sonradan gelen esnaf da girebilir mi?
Şimdi e, yıl on iki ayın on bir ayında biz çekiyoruz.
Olay bu.
O iki ay, üç ay içerisinde bazı arkadaşlarımız var dıştan.
Ramazan'da, Ramazan'da yabancı pazarcı geliyor.
Onlar gelip de misal bayram haftasında işler daha güzel olduğu için
Hayır, ben yıl on iki ay kahrını çekeceğim, on bir ay, bir ay o gelecek, yiyecek, gidecek.
Ya
Böyle bir şey olmasın yani.
ya arkadaşlar e, biraz önce konuştuk. Sizlere bu yerleri tahsis ederken biz kart dağıtacağız. Kartı olmayan pazar yerine giremeyecek zaten.
harici kişi yayınlamayacak.
Tabii canım, boş olmaz olsun. Nereye gelecek? Üret, ha, benim üreticim gelir. Çine'nin hangi köyünde olursa olsun. Çine'nin bütün köyleri bizim köylerimiz.
Üreticiye sözümüz yok zaten başkanım.
Efendim?
Üreticiye sözümüz yok.
Üre, he?
Yine olabilir belki. Onlara tarife yani yayınmak istersinler. Onlar, onlar
Ha, üreticilere bir şey diyemeyiz.
Üreticiye sözümüz yok zaten. Yani tuhafiyeci olur, efendim söyleyeyim pantoloncu geliyor. Geliyor bunlar, gelmeyen bir şey değil. Adam burada mesela tuhafiye sergisi var. Çıkıp geliyor, tam bayram haftasında vurup geçiyor. Adam yıl on iki, on bir ay burada kahrını çekmiş, o bir haftayı zaten götürüp gidiyor öteki. Yani böyle bir şey olmamasını rica ederim.
Tamam. Sen onları not al, not al. Biz bunları değerlendirelim, not alalım.
Tamam başkanım, sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam. Var mı başka söyleyeyim?
Başkanım bir de şu var, yazın karpuz zamanı karpuz satıyoruz mesela manavda olaraktan. Şimdi Çin'de kardeşlerimiz var balıkçı, onların hepsi karpuzcu. Karpuzcu ve kavuncu. Yani bu da böyle bir şey var. Sen önlem alamıyoruz diyorsun da onu ne yapacağız mesela?
Ha, iş yaparlar.
Sezonda iş yapıyor adam kaptı kaçtı.
Aynı konuya geldi.
Balık kurunca öleceğim adam karnını doyuracak zaten.
Bunlar da e, not alınmış. Bunlar da değerlendirmeye sokalım. E, çünkü kart olmayacak, üretici olmayacak, üretici etiketi olmayacak, Ziraat Odası'nda üretici belgesi olmayacak. Biz bunları orada e, o malı sattırmayacağız. Engelleyeceğiz yapacağız.
Adam mesela akşamdan ölecek balık, karpuz satacak, kavun satacak.
Ama ha, yer, yer alsın, satsın.
Yer alsın satsın.
Ya, ya Ziraat Odası'nda bir üretici belgesi olacak. Çünkü Ziraat Odası Başkanımızı niye çağırdık buraya? Manavlar Odası Başkanımızı niye çağırdık? Bunu için çağırdık. Teşekkür ederim.
Şimdi başkanım şöyle bir şey var. Geçenlerde e, başkanım biliyor. E, çevrede de aynı şeyi toplantı yaptık. Aynı şeyleri konuştuk. Şöyle bir şey var. Mesela pazar yerinde adam sabah gelirken poşetinden, terazisinden geliyor. Ama diğerlerine kendisi köylü ama e, üreteceğim diye geçiniyor. Ama pazar yerinde benden alıyor iki kas domates, diğerinden alıyor üç kas bilmem ne, şundan bundan temin ediyor. Yani bunların da önünü geçmemiz lazım. Yani Bu şey olmaz. Yani köylü diye vatandaş da gidiyor. Ondan alıyor. Halbuki benden alıyor sabah domatesini veya diğer sebzelerini benden alıyor yani. Yani bunların da önüne geçmek, yani çiftçi, tamam çiftçi her zaman üreticiye öncelik var yani. Ama bunların önüne geçmemiz lazım yani.
Çürük elmaları da bulalım.
Bunları, bunları bulacağız. Elinize, elinize kart aldıktan sonra e, gerisine biz belediye olarak çözmeye çalışacağız, çözeceğiz.
Evet, bunların önüne geçersek.
Başkanım şunu dile getireyim ben, müsaade ederseniz. Ben vergi mükellefiyim, defter tabiyim. Adam iki çuval pirinç alıyor, burada kaydı yok, esnaf odasının kaydı yok, getiriyor, döküyor. Ben zabıtaya bildirmek zorunda kaldım. Zabıta o bizim işimiz değil. Maliye bildireceksin dedi. Çine esnaf odasını telefon ettim hacıya. O burayı şey yaptı, hala o duruyor. Ben yer parası veriyorum, şey yapıyorum, o adam geliyor, satıp gidiyor. Şimdi bunlar ne olacak?
Anlıyorum, anlıyorum. Zaten bunları önünü çözmek için bir pazar yerini yaptık. Bunları önünü çözmek için kart sistemi getirdik. Ben, biz bu pazar yerleri, kapalı pazar yerleri yapmadığımız zaman biz değil, yani Çine'de yapmışsa bir Nisan iki bin on dörtten itibaren açık alanlarda pazar esnafı yayınlaması yasak, pazar yapılması yasaklanacak. Tarım ve Gıda e, Hayvancılık Bakanlığı'nın aldığı karar doğrultusunda.
Arkadaş zaman iki metre yer alacağım, haftalık elli lira geliyor. dört metre kasa en az manifatura baktığında iki kasa pirinç koysam dört metre kapacak bence. Pazar koyacağım. Ne yapacaksın dört metre? Yanında esnaf oturmuş.
Ee, başkanımdan üreticilerimiz için en azından buradaki seksen tane yer varsa yirmi tanesinin de üreticilerimize ikişer metre, birer metre neyse bir kasa e, marul getirir, soğan getirir, sarımsak getirir, akbaş getirir. Onların da bedava olmasını istiyorum. İnşallah meclisten böyle bir karar geçirilir.
Ee, Ziraat Odası Başkanımız bu öneriyi bize verdi ama ben meclis bu öneriyi kabul edeceğine inanmıyorum. Çünkü az da olsa e, metrekaresi düşer, fiyat düşer ama e, dediği gibi bedava olacağını ben e, sanmıyorum. Çünkü e, belediye meclis üyelerimiz e, bu konuya karşı çıkarlar. Çünkü benim dokuz tane belediye meclis üyem var. dokuz belediye meclis üyem görüşlerini almak mecburiyetindeyim.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, fiyat hususunu değerlendireceğiz dediniz ya, taksitlendirmeyi de değerlendireceğiz mi şimdi?
Yani iki veya üç taksit dediniz de hani hepimiz bunu şeriatın kestiği parmak acımaz diyoruz ama makul bir şeye bölersek daha iyi olur.
Ya bir yıl içerisinde ödenecek yani normal şeyde.
Mesela on taksit olsun diyor arkadaşımız. Onu demek istiyor. on taksit olsun.
O kadar yapma imkanımız yok.
Nasıl olsa biz ödeyeceğiz.
O, o, ha, kredi kartını geçebiliriz.
Nasıl olsa biz ödeyeceğiz.
Kredi kartı. Bak, maksimum, maksimum kredi kartı olursa on taksit geçeriz.
Başkanım bankalar arasında bankalar
Ee, normal olarak biz e, yetkililerle birlikte üç taksit e, diye arkadaşlar konuştular orada. üç taksit.
Biraz daha, biraz daha bir şeyler yapma şansımız olabilir herhalde.
Hazi, yani Mayıs kadar, Haziran'a kadar e, borçların bitmesi gerekiyordu buranın. Tamamı buranın.
Ya üç olmadı, beş olur. Hani ondan
Aşağı pazar yerine gitmek isteyen varsa oraya gitmeyeceğiz. Var mı gitmek isteyen?
Manavla üreticilerin değişik oluyor mu fiyatlarda? Aynı mı?
Hayır, öyle bir şey yok. Şimdi size e, ön yüzeye üretici işi manavları vereceğiz. Arka yüzeye. Çünkü orada bir yol var. Yani bunun tamamı iki bin metrekare zaten. iki bin metrekare e, gezmesi ne olacak? beş dakikalık iş.
Yani demek istediğim sorun şu. Rakam yüksek olunca esnaf arkadaş veyahut da üretici şey yapacak. Kartı yok diyecek, bunu soruyorsun diyecek, kafa ağrıyor. Hani cüzi olsaydı bu, hepsi yüz bin şey olsa bunu kimse e, fazla sana sıkıntı yaratmazdı, sormazdı yani. Bunu iki taksitle, üç taksitle verir geçerli. Bunu demek istiyorum. Yani böyle bir
Üç taksit yapacağız zaten. dört metre senin yerin çok geliyorsa kişi alırsın.
çok yer hocam. O üç metreden aşağı kimse yer almaz yani. Olsa.
Siz sağ olun.
Başkanım bir şey daha sorayım. Ee, şimdi ben vergiliyim, buraya katıldım. Bana ödüyorum. Mesela benim haloğlu boş. Haloğlunu aldım geldim. Haloğlu burası Mehmet gelmiyor. Sen bu Mehmet'in yerini aç. O da elmamı satacak, Volkan satacak, karpuz satacak. Sen bunu sat. Böyle bir şey yapma imkanımız yok değil mi? Onu yapamayız.
Hayır, herkesin yeri belli. Elinize kart vereceğiz dedik. Böyle bir şansınız olmaz.
Anlatamadım. Hayır hayır. Ben vergiliyim. Ben birisini alacağım geleceğim. Bunu satacağım. Çift tezgah açacağım mesela.
Olur, onun kart, onun kart sormayacak mı bizim zabıta? Sizlerden de.
Başka bir şey sorayım. Şimdi bugün mesela pazarımız olmadı. Şenlik dahi yapmadım ben bugün. elli lira para almadım. Sıkıntı yok. elli lira para dahi alamadık biz bugün. Yer parasını dahi veremedik. Bu pazarlara göre çok zor. He?
Önümüzdeki hafta başlasın.
Şimdi biz başkanım yer olarak tamam beş metre sıkıştık dediğiniz gibi anladık. Ama yer aldık hep beraber. Biz sıkıştık. Ama biz beş lira sıkıştık, sürdürüyoruz malı olarak ama yirmi beş lira yer parası vermek esnaflara çok ağır. Çok çok ağır. Çok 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 ağır. Çünkü bugün ben seksen lira aldım. Arkadaş sorayım. Bunu aldım ben de seksen lira dedim elli lira diyor. Değeri kaç para yüz yirmi beşte? Ortalama yirmi beş lira. Onu para aldım bugün burada. Onu size verdiğim zaman biz ne yiyeceğiz? Yani otuz lira onu size verdik yirmi beş, yüz yirmi beş yanımız yüz lira aldık size verdik. Mazotu kim verecek? Ekmeği kim verecek o zaman bize? Çünkü ondan ileri zor çıkıyoruz.
Apayrı gelir, ayrı fotoğrafı girer. Yani elbette bunlar da değerli.
İnanıyorum ki bu esnaflardan kiracı olur, giyimci olur. Ben bugün buradan üç yüz elli beş lira para aldım. Esnaf çıkarsa bir tane iki tane çıkar. Bir tane bir. O da, o da şans eseri o gün onun günündedir de belki şanslıdır yani. Yok. Ben inanmıyorum bugün ben buradan üç yüz lira aldım ya adam. Varsa söylesin.
Şikayetlerinizi not olarak aldırayım.
Başkanım bir dakika hasılatlar Hasılatlar çok büyük.
Bunlar söylesin yani.
Hasılat, hasılat arkadaşın dediği gibi toplanan para düşük.
Mesela
Yani iki yüz iki yüz elliye geliyor. Onun otuz lira yaparız
peynirci biliyorsunuz. Öbür tarafta eğer herhangi başka bir peynirci var. İşçisi yok ama bir de piyasada mal satıyor. İşçi yok. Karşısını veriyor.
Ya o kartsız yayılmayacak.
Karşısız değil. Kayıt yok yani.
Ha, doğru.
Pazar yer bulamaz kayıtsız.
Kim ver?
Kayıtsız pazarda yer nasıl
Ya ben Ya ben onu da
Siz de verirsiniz.
Şu anda yayınlıyor demek istiyorum. Yani ileride yayınlıyor.
Yani ben de onu demek istiyorum yani.
Ya bugün ben
Düzene girecek yani. Sizin işiniz gelecek yani.
Herkes yarın müsaade herkes kaydı altına girecek.
Kayıt yok. E, köylüler geliyor. beş kilo ver, üç kilo ver, altı, beş, altı kilo getiriyor piyasada. Satıyor. Atıyor, bir şey demiyor. Ama kayıtsız adam elinde mal toplanmaz.
Belli olur.
Yani bu kayıtlarımız
Bu sizin sorununuz değil, Türkiye'nin sorunu.
Ya o, o, o değil.
Bunlar şikayette bulunur iseniz bunları esnaf derneğiyle birlikte kontrollerini yaparız.
Yani öncülük onlara diyor. Şimdi bizim kaydımız burada değil, Kızılova'da. Ben oysa iki bin üç, iki bin dörtten beri zabıtalarım ve e, memurlar
Ben bu pazara
Yok öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey yok. Kayıt ol, fark etmez o. Acarlar kayıt olur, bir şey fark etmez.
Önemli değil o. Yalnız kayıt dışı olmaktan sonra sorun değil. Kayıt dışı olmaktan sonra
Fark etmez. İncirli olsun, Germencik olsun, ne fark eder ki?
Hayır, benim kaydım orada. Ha, buranın kaydı olanlar öncülük derneği.
O önemli değil o. Önemli değil. Onlara burada esnaf kayıtlı diye öncülük tanınmayacak.
Tamam.
Tamam, tamam.
üç lira olacak fiyatı yoksa ayrı olacak.
Yok yok. Onlar yüz lira, yüz lira.
Öyle şey olduğu zaman yine görüyorsun.
Başkandan söz al.
Yok ben onlar beş lira.
Tamam. Tamam. Sağ ol.
Başka şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bu manavlarla giyimcilerin şeyine fiyatlarını ayrı tutmanız lazım. Benim görüşüm. Arkadaşların görüşü aynı şekilde.
Şimdi durum, durumu şey yazdır, onları değerlendirelim.
Çünkü manavlar günlük normal cirosunu yapıyor. Vatandaş alabiliyor ama bizimkilere zaruri ihtiyaç olduğu için ayda yılda bir kere alacak yani.
Biz zaten oraya fiyat değerlendirmesi yapar iken e, bin yüz ile bin üç yüz arası değiştirdik.
Ha işte onu bir ayrım yapın yani. Onlar da ayrım olsun. Ya manavlara tamam, manavların mecbur boğaz maddesi alıyor vatandaş ama giyimi alamıyor.
Başkanım, iki kuru bakliyatçı varız. Enver dayım var. Enver Bayram dayım. Ben varım. Şurada kamyoncu. Biz manavların içinde mi olacağız yoksa dışında mı olacağız?
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Kuru bakliyat.
Bakkaliye.
Bakkaliye.
Bakkaliye. Siz e, herhalde e, manavların bir kenarında siz de sıkıştınız herhalde müsait.
İki kişiyiz zaten biz başkanım.
İki kişi oraya yardımcı olun.
Tamam. Biriniz bir ara, biriniz bir araya girin işte.
İki kişiyiz zaten.
Birbirinizi görmezsiniz.
Enver dayım var.
He. Hayır biraz uzak olun.
Nasıl istiyorsunuz siz mesela o değil. Enver abi buyur, nasıl istiyorsunuz?
Buraya gelin.
Mesela pazarın baştan sonuna nasıl istiyorsunuz yani göre?
Tamam başkanım.
Yok ya bana.